Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Agari oynuyoruz e, ve denemeliktir bu, denemeliktir. Biraz eskidi oyun, zamanı geçti ama ben yine denemelik yapayım dedim. Hani aha, evet, evet. Vaa! Kaç, kaç. Evet arkadaşlar, şu an şey deneyecektim, olmadı. Her neyse, adım Wormgod, anlamı C S G O'dan biliyorum, solucan tanrısı. Ee, bu ismi seviyorum ya. Güzel bir isim. Allah. Adamı W attık, bakalım bize besleyecek mi? Yok, besleyemez. Beslerse zaten şaşarım yani. Allah Allah. Arkadaşlar birkaç tane deneme yapacağım. Sonra ölürsem bitireceğim videoyu. Ve bu adam atlayabilir bize. Kardeş, ben YouTuber'ım, bana W at. Uf, o bana atlayacak. Oo, beni bıraktı. Evet arkadaşlar, bu denemelik videomuz olduğu için ee, böyle denemelik oyunlar, denemelik videolar gelecektir. Seriler de gelecek tabi. Her neyse, ee, şu an ev a söyleyeyim mi? Aa, atladı. <laughs> Türkiye'ye girmişim. Nereye gideceğim? Çin'e gideyim. Bakalım iki dakikada ölürüm. Yemin ediyorum. Bu Çinler çok iyi oynuyor. Adam yeni doğmuş adamı fokuslanıyor ya. Aa, anam. Abi donma gibi bir şey var ya. Şaka mı bu? Bak yeni doğan adamı fokus kullanıyorlar. Ee, Amerika'ya gitmeyeyim. Neyse ben Türkiye'de takılayım ya. Hah, oldu. Daha kitap. Böyle daha güzel gözüküyor mu acaba? Aslında böyle daha güzel gözüküyor. Böyle yemekler falan daha iyi. Ee, arkadaşlar <laughs> aynı böyle yaptım. Arkadaşlar yaptım. Her neyse, ee, biraz yemek toplayalım, büyüyelim. Uf. Abi ben büyüyüm abi. Abi, abi ben <laughs> büyüyüm abi.
Ee, arkadaşlar kanal hakkında kısa sürede yirmi altı abone olduk. Şu an belki daha fazladır. Ee, arkadaşlar bunun için sizlere çok çok teşekkür ederim. Kısa sürede harbiden yirmi altı abone olduk. Yani bu çok iyi bir şey. Ee, bakalım iyi, böyle Audacity ile sesimi kaydediyorum. Camtasia ile de videosunu çekiyorum. İnşallah ses kayması olmaz ve yedi abone. İnşallah ses kayması olmaz arkadaşlar. Şu an biraz lag var. Ee, hadi bakalım, yapacak bir şey yok. İnşallah ses kayması olmaz. Yani bunu oynayayım derken hani ses biraz kaysa sorun olur. Ee, arkadaşlar bir iki üç el daha oynayıp bitireceğim. Çünkü adamlar çok çullanıyor üstüme. Şimdi sanarlar bu Türk değil. Ben biz bunu yiyelim. Ama ben YouTuber'ım. Ee, yani pek büyük de olmasa. Faruk. Bu isim ben, bana bir yerden tanıdık geliyor. Faruk. Ya çok tanıdık geliyor ya. Böyle bir dizide, filmde falan. Faruk gel yiyeceğim seni. Faruk çok güzel. Tamam Faruk. Büyüksün abi. Dizi yiyeyim abi. Devlet Baba. Gel buraya Devlet Baba. Devlet Baba. Ye beni. Devlet Baba. Abi. Burada adam da oldu. Şu Şeyma Yusuf bana atlayacak. Hissettim. Hissettim. Pantek Kalyan. O örümceğin adı Karadol'du galiba. Aynen. Böyle ısırıyordu, zehirli, zehirleniyordunuz falan. Çok kötü bir şey. Hadi patla. Patla. Uf. Uylele. Uy. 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 Abi. Ben çok şanslıyım ya. Şeyma Yusuf. Teşekkür ediyorum sana. Abi çok şanslı. Ya şimdi ben çok, çok şanslıyım diyorum arkadaşlar. Sonra gidiyorum C S G O'da. Ben şanslıyım şanslıyım falan diye böyle böbürleniyorum falan. Gidiyorum C S G O'ya, kasa açmaya çalışıyorum. Ne çıkıyor tahmin edin. Ama çok kolay bir şey. Tahmin et, tahmin et. Tabii ki de U M P başkaldırı. Hem de baştan. Ya. Yani başkaldırı. En sevdiğim silah. Akar. Abi adam geliyor. Kaç. Bakalım takım olduk. Bakalım ve W A söz bende dedi. Bakalım ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacağım? Abici. Uuu lele.
Uylele. Abi yeme beni. Ben sendenim. Atla ona. Eyvah. Uş. Abi ben sendenim ama ya. Bak sana küçük parçamı verdim. Koru beni. Öleceğim. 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 İçimden bir his öleceğim diyor. İçimden bir his öleceğim diyor. Bak bu bana ihanet edecek. İhanet edecek. Yüzde yüz hissettim. İhanet edeni... Yo, emanete ihanet. İhanet. Abi Murat abi G F yedim seni. Murat abi G F yedim. Bakalım verelim. Ver hadi. Abi şaka yapıyorsun herhalde. Bu beni yiyecek. Abi bu beni yiyecek. Atla ona. Atla koçum. Hı. Mario. Adımı Mario koymak istedim bak canım. Mario koymak güzel bir isim. Mario. Mario. Lan. Heh, mouse gidiyordu. Lan şarkı aklıma takıldı. Lan. Abi yanlışlıkla space attım. Yok böyle bir şey. Ve bana atlayacak. Gel kaç. Eyvallah. Abi imdat. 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 Abi hayatımın hatasını yaptım az önce. Adamı büyüttüm. Besle besle. Oh oh oh. Mis mis mis. Aa! Yapma. Abi. Verdirmem. Ezdirmem sana kendimi. <laughs> Ezdirmem sana kendimi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.